Altın neden değerli madendir biliyor musunuz? Büyük yıldızların merkezinde enerji dolu bir ortamda atomlar sürekli birleşir ve altın gibi büyük atomlar oluştururlar. Bu oluşan altınlar yıldızların patlamasıyla evrene yayılırlar. Dünyada altının az bulunması yıldızlardan gelen altın miktarının az olmasından kaynaklanmaktadır. Çünkü dünya oluşurken etrafında yeterince altın bulunmamaktaydı. Bugüne kadar çıkarılıp işlenmiş tüm altın miktarı yaklaşık yüz yetmiş bin ton civarındadır. Eğer dünyadaki tüm işlenmiş altını eritip bir kalıba dökersek yirmi bir metre boyunda bir küp elde edebilirdik. Altın miktarı bir ton olduğunda ise boyu yaklaşık iki karış olurdu. Altının işlenip kullanıma girmesi milattan önce üç bin beş yüz yıllarında başlamış, ilk altın paralar ise milattan önce altı yüz kırk yıllarında Anadolu'da Lidyalılar tarafından basılmıştır. Eskiden altın alım satımlarında gramaj birimi olarak keçi boynuzu meyvesinin çekirdekleri kullanılırdı. Karat kelimesi de buradan, yani keçi boynuzu meyvesinin Latince adı olan keratyon'dan gelmektedir.